Myvillacity nokta com'dan herkese merhabalar. Ben Deniz. Bugün sizlerle beraber bir seriye başladığımızı söylemiştik. Serinin ikinci bölümündeyiz. Sizlerin de çok istediği bir balayı villasındayız. İki kişilik bir villa. Villa Mercan'a hoş geldiniz. Çok lafı uzatmayacağım. Serimizden de villalar hakkında da villa hakkında da sizlere bilgileri içeride vereceğim. O yüzden hadi içeriye geçelim. Villa Mercan'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilk başta da söylediğim gibi iki kişilik balayı villasındayız. Gerçekten her şeyin optimal dizildiği ve çok şık, balayı çiftlerin de çok tercih ettiği bir villadayız. Böyle bir mutfak alanımız var. Tüm araç gereçler, her şey mevcut. Hatta villa sahibimin size bu villada yaptığı bazı ufak tefek jestler de var. Gelen misafirlere ufak tefek zeytinyağı, nar ekşisi gibi e, salatalarda günlük ufak tefek yemeklerinizde kullanabileceğiniz şeyler de bırakıyor burada. Gayet şık bir mutfak. Güzel döşenmiş, lake dolapları bulunan gayet güzel. Ben mutfağını çok beğendim. Söylediğim gibi tüm araç gereçler de mevcut. Şimdi mutfak bölümünü geçtikten sonra böyle bir salonumuz var. elli inçlik bir televizyon. Güzel bir oturma grubu burada sizi karşılıyor. Oturma grubuyla çok güzel kombine edilmiş bir masamız. Ve masamızın hemen arkasında bazı dekorlarımız var, tablolarımız var. Binayla da çok güzel birebir uyumlu olmuş. Ve ekstra olarak da bebekleriniz için bir e, mama sandalyesi ve bebek yatağı da bulunuyor. Eğer e, bir aileyseniz, küçük bir çocuğunuz da varsa balayı dışında burayı da tercih edebilirsiniz. Şimdi sizlere ön tarafı göstermek istiyorum. Ön tarafı balayı villalarına baktığımız zaman gerçekten e, Bali esintisini yaşıyor diyebiliriz bence. Çünkü e, bizim villalarda en çok az gördüğümüz, genelde e, bize de çok fazla yazıyorlar. Neden her yer beton, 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 beton? Buyurun size yeşillik, yeşillik, yeşillik. Gerçekten çok fazla yeşilliğin bulunduğu bir villa. Burada sizi karşılayan bir tane çok güzel salıncağımız bulunuyor. Burada çok güzel bir oturma grubu var. Hemen yine yeşilliklerin arasında. Burada da bir hamak bulunuyor. Bu hamakta da çok keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Gerçekten yeşil alanı çok tadında bırakılmış bir villa. Eğer balayı olarak veya bir aile olarak buraya gelmeyi düşünüyorsanız, yeşillik bir alan arıyorsanız Villa Mercan sizin için doğru bir tercih olabilir. Ve her villanın olmazsa olmazı tabii ki de bu villamızda da barbekü alanımız mevcut. Gayet optimal kullanımda. Burada ızgaralarınızı vesaire rahatlıkla yapabilirsiniz ve barbekü ile kombinlenmiş güzel bir yemek masamız bulunuyor. Yemek masamızda da aynı şekilde devam edebilirsiniz.
Havuzumuzun derinliği bir elli, üçe sekiz diye tahmin ediyorum. Burada güzel çocukların da çok güzel zaman geçirebileceği bir sığ havuzu bulunuyor. Ve havuza erişimi burada çok güzel bir dekor yapılmış. Havuz içi basamak yapılmış. Çok beğendim. Buradan da havuza erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi havuz terasını bitirdiğimize göre kısa bir video olacak bu videomuz muhtemelen. Çünkü malumunuz sadece tek yatak odalı bir villa. Balayı villası. Bizden çok talep ettiniz. Balayı villası daha kısa videolar ve daha hızlı tanıtımlar olsun. Ve bu villayı da çok merak ettiğiniz için bugün sizlerle çekiyoruz. Şimdi yatak odasına geçelim. Hemen burada zaten havuza direkt erişimi olan bir yatak odamız bulunuyor. Geniş iki kişilik bir tane yatağı var. Hemen yanında konumlanmış bir jacuzzi. Yine aynı şekilde makyaj masası, kıyafetlerinizi asabileceğiniz bir dolap ve gerçekten şık bir banyosu bulunuyor. Şöyle buyurun. Gerçekten sade, şık ve bu sene yaklaşık olarak üç yıldır bu villayı pazarlıyoruz ve balayı, balayı villası olarak e, oldukça misafirlerimizin tercih ettiği villa. Sizlere de videoda anan göstermek istedik. Şimdi kapanışa geçelim. Bugün sizlerle beraber iki kişilik balayı villamız olan Villa Mercan'ı izledik. Bu serimizin ikinci videosuydu. Umarım beğenmişsinizdir. Serimizde bize destek olan, bir önceki videomuza yorum yapan, bizleri arayan ev sahiplerine ve misafirlerimize buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Ev sahipleri olarak bizlere villasını çekmek isteyenler mesaj attı. Sağ olsun, lütfen yazmaya devam edin. Bu seriye devam edeceğiz. Bir çekim programı yapıyoruz. O çekim programında da sizin villanızda dahil etmemizi istiyorsanız bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bizlere önerilerde bulunan, videomuzu beğenen ve e, bizleri bu konularda tebrik eden misafirlerimize de aynı, aynı şekilde teşekkür etmek istiyorum. Serimizin üçüncü bölümünde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.